Evet arkadaşlar, Mat Kafası kanalına hoş geldiniz. PARAF Yeni Nesil TYT Soru Bankası yüzde problemleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bir giyim mağazası sezon sonunda 3 al 2 öde kampanyası düzenlemiştir. Kampanya koşullarına göre 3 ürün alan bir kişi en pahalı olan 2 ürünün fiyatını ödeyecektir. Bu kampanyadan faydalanmak isteyen Zeynep Hanım kendisi ve çocukları için aşağıdaki tabloda belirtilen 9 farklı ürünü almıştır. Buna göre Zeynep Hanım'ın bu 9 ürünü kampanya sayesinde en çok yüzde kaç indirimle alabilir diye sormuş. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ki 500 TL'de olan 20 TL indirimin yüzdesi ile 5000 lirada olan 20 TL indirimin yüzdesi aynı değildir. 500 TL'de olan 20 TL indirimin yüzdesi daha yüksektir. Biz o yüzden yüzde olarak fazla indirim alabilmesi için fiyatları birbirine yakın olan üçlü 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 gruplar oluşturup 9 ürünü gruplayacağız. Ve bu en azı ödemeden çıkacağı için diğerlerini ödeyeceği için daha fazla yüzdelik bir indirim yapılmış olacak. Mesela buradaki ürünlerden en düşük olan 20, 50 ve 60 TL mi? Topladığımız zaman ne yapar? 60, 20, 80, 50 daha ne yapar? 130 TL'lik ürünü kaça alacak? Bu 20'nin parasını ödemeyecek. 110 liraya alacak. Pekala. Diğer 3 tane küçük olanımız ne? 80 lira, 120 lira ve 130 lira mı? 80, 120 daha 200 yapar, 130 daha 330 yapar. Tabii 330 liralık ürünü kaça almış olacak arkadaşlar baktığınızda hangisini ödemeyecek? 80 lirayı ödemeyeceği için 250 liraya mı almış olacak? Geriye kalan 3 ürün en yüksek ürünlerdir. 150, 180 ve 210. Onları aldığınız zaman ne olur? 210, 180 daha ne yapar? 390. 150 daha ne yapar? 540 liralık ürün alıp ne kadar ödeyecek? Kimi ödemeyecek yani daha doğrusu 150'yi ödemeyecek. 210 ile 180'i ödeyecek. 390 lira ödemiş olacak. Şimdi baktığınızda 390, 110, 500, 250 daha 750. Burayı topladığınızda neydi aslında? 1000 lira mıydı? 540, 330 daha 870. Evet, 1000 liralık ürün alıp 750 TL bir ödemesi söz konusu. 1000 liralık ürün alıp 750 TL ürün ödemesi söz konusu. Yani 1000 lirada 250 TL indirimi var. O zaman yüzde kaçtır diye sorduğumuz zaman 25 değil midir? Doğru cevap ne olmuş oluyor arkadaşlar? B seçeneği olmuş oluyor.
Yukarıdaki bilgisayar almayı düşünen Aysu'nun yaptığı fiyat araştırmasına göre bu ürünün farklı mağazalardaki etiket fiyatları ve yapılacak indirim yüzdeleri aşağıda verilmiştir. Buna göre Aysu'nun yapılacak indirimler sonrasında bu bilgisayarı hangi mağazadan en ucuza satın alabilir? Ne diyor? A mağazası 2000 lira fiyat koymuş. Etiket fiyatı %25 indirim yapacak. Yani dörtte biri kadar indirim yapacak. A mağazasından almaya istese 1500 liraya alır. Dörtte biri 500 liradır, indirdik. 1800 liranın %15'i nedir? Hemen onu bir hesaplayalım. 1800'ün %15'i nedir diye soru. Sıfırlar birbirine götürdü. 18'de neyi çarpmamız lazım? 15. 18'de 10'u çarpsak ne yapar? 180. 18'de 5'i çarptığınız zaman ne yapıyor? 90. 270 TL indirim yapacak. 1800'den 270'i çıkardığınız zaman ne yapar arkadaşlar? 1600, 1530 liraya buradan alacak. C mağazasında 2200 lira ve %30 indirim. 2200'ün hemen %30'unu bulmamız lazım arkadaşlar. Pıtık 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 götürdü. 22 ile neyi çarpacaksınız? 30'u çarpacaksınız. 30'da 20'yi çarpsanız 600, 660 TL indirim yapar. 2200'den 660 TL indirim yaparsa 1540 liraya almış olur bu mağazadan. D mağazasında 3000 liradır ve %45 indirim diyor. %45'i nedir 3000 liranın? Hemen 3000'in %45'ini bulacağız. Hemen sadeleştiriyorum. 2 tane sıfır birbirini götürmüş oldu. 30'da 45'i çarpmam lazım. 45 ile 10'u çarpmış olsam ne olur? 450, 450 ile 3 çarpı 1350 lira indirim yapacak. 2000 liradan 1350 lira aşağıya indirirsek 1650 TL'ye bu bilgisayarı almış olacak. 3000 liradan 1350 TL indirirsek. Pekala, E mağazası 2500 TL indirim oranı %42. 2500'ün hemen %42'sini bir bulalım. X'ten sıfırları attık. 25'te 42'yi çarpacağız. 40 ile 25'i çarpmış olsaydık 1000 yapardı. 2 ile 25 çarptık. O da 50, 1050 TL indirim yapacak. 2500'den 1050 TL aşağıya indirirseniz eğer arkadaşlar 1000 lira aşağı ise 1500, 1450 TL'ye alır. Zaten baktığımız zaman buradaki en uygun fiyat nedir? 1450. Doğru cevap nedir? E mağazası, E seçeneğidir. Yukarıda verilen dikdörtgen üzerine 1 çarpı 1 birimlik kareler çiziliyor. Oluşan tüm karelerin her bir köşesine 60 santimlik kenarı 61 tane, 40 santimlik kenarı 41 tane olacak şekilde noktalar konuluyor. Aşağıdaki şekilde bu noktalardan bazıları gösterilmiştir. Buna göre dikdörtgenin bir köşegeni çizildiğinde köşegen üzerindeki nokta sayısı dikdörtgenin çevresi üzerindeki nokta sayısının yüzde kaçıdır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar köşegen şöyle bir şey midir? Evet, hemen çizdiğimiz zaman. Peki şuradaki açının eğimi nedir? 40 bölü 60'tan 2 bölü 3 müdür? Yani bu 2 bölü 3 aslında bize ne anlatıyor biliyor musunuz? Şöyle bir sembolik bir durum çizeyim size hemen. İki tane neyimiz var? Dikeyimiz var. 3 tane de neyimiz var arkadaşlar? Yatayımız var. Yani şu çizildiği zaman 2 tane boydan 3 tane yataydan olmuş oluyor. Şimdi baktığınız zaman 40 birimlik bir durumu 2 tane boylu kaç birime ayırabilirsiniz? 20 tane duruma ayırabilirsiniz. Yani buraya dikiyorsa sonra şuraya 2 tane aşağısına, sonra şöyle şuraya 2 tane aşağısına şeklinde devam ediyor. Yani 21 tane ürün 21 tane ne şey yapabiliriz? Nokta çizebiliriz. 21 tane nokta böyle dikeyde. Peki çevresine kaç tane nokta dikebiliriz diye sorduğumuz zaman 60, 40, 100, 100 de diğer tarafta var. 200 tane nokta. 200'de 21'in oranını soruyor. Çevreye 200, köşegene 21 tane geldi. 200'de 21 ise yüzde kaçtır diye soruyor. 10,5'tur diyeceğiz. Doğru cevap ne olacak? C seçeneği. Gülden Hanım gelecek misafirleri için hazırladığı limonatada su, şeker ve limon kullanmıştır. Hazırladığı limonatadaki şeker miktarı su miktarının %30'u kadardır. Gülden Hanım gelecek misafirlerden birinin şeker hastası olduğunu unuttuğunu fark edince hazırladığı karışımın 1/4'ünü alarak yerine aynı miktarda su koymuştur. Oluşan yeni limonatanın ağırlıkça %15'i şeker olmuştur. Buna göre ilk yapılan limonatanın ağırlıkça şeker yüzdesi kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar tork mantığını kullanacağım. Çok basit çözeceğim. Soruyu yazanın bile aklına gelmedi bu çözüm. Evet, ne diyor? Şimdi öncelikle en son karıştığı zaman %15'lik mi oluyormuş? Peki en son su eklenmiş. Dikkat edin, 1/4'ünü alınarak yerine eşit miktarda su koymuştur. Yani sudaki şeker oranı nedir? %0 mıdır? Peki biz diğer baştaki ilk karışımın şeker oranını sormuyor mu bize? Yüzde kaç olduğunu. Peki miktarlar arasında şöyle bir oran mı var? 4'te 3'ünü 1/4'ünü alıp yerine aynı miktarda su koyuyorsa demek ki 4x bir karışımınız olsun başta. 3x'i kalıyor aynı şeker oranından. X kadar %0'lık su ekleniyor. Yani hiç şeker olmayan içinde. Peki miktarı fazla olana yakın olmayacak mı? Buna A birimse buna kaç A birim olmak zorunda? 3A birim. 3x ile A'nın çarpımı 3AX, 3A ile X'in çarpımı 3AX. Baktığınızda ne olması gerekiyor? O zaman bu oranda %15'e 3A'lık %5 mi düşüyor A başına? %5 ileriye götürürseniz başlangıçtaki karışımın şeker oranı nedir? %20. Mükemmel bir soruydu. Doğru cevap bu B seçeneği. Balık yetiştirme çiftliği olan Mustafa Bey, şekildeki gibi havuzlarından birini A ve B musluklarını kullanarak tuzlu su ile doldurmaktadır. Yukarıdaki havuz boş iken %12'lik tuzlu su akıtan A musluğu tek başına açıldığında 30 saatte doldu. Yani %12 miymiş bununki? Tuz miktarı ve 30 saatte mi dolduruyormuş? 30 saatte. Değil mi? Baktığımızda %12 30 saat dedik odaya. Peki diğer arkadaşımız ne yapıyor? %15'lik tuzlu su akıtıyor. B musluğu tek başına açıldığında A musluğunun doldurma süresinin yarı zamanında doldurmaktadır. Yani o zaman bu da 15 saatte mi dolduruyor? Diğeri 30 saatte doldururken. Şimdi Ne diyor? Buna göre Mustafa Bey boşalan bu havuzun musluklarının ikisini birlikte açarak doldurduğunda havuzdaki tuz oranı yüzde kaç olur? Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. 30 saatte akıtan birim zamanda 2x su akıtırken 15 saatte akıtan birim zamanda dolduran 4x su akıtmaz mı? Yani 2 katı kadar su akıtmaz mı birim zamanda? Yani şundan 2x kadar su geliyorsa dolduğunda bundan 4x kadar gelecek. Peki şimdi yine tork mantığını kullanalım. Yani %12'likten 2x miktarda geliyor. %15'likten 4x miktarda geliyor. Tabii ki miktarı yakın olana olmayacak mı yüzdesi? Yani nasıl olacak? Buraya A birim uzaklığındaysa buraya 2A birim uzaklığı. Çünkü 2x çarpı 2A 4x çarpı A'ya nedir? Eşittir. %12 ile %15 arası 3A ve o 3A 3'e mi eşit yüzde olaraktan? O zaman A başına %1 gelmiş oluyor. Yani %2 ilerlettiğiniz zaman %14'te buluşmaz mı bu iki musluğun birleştirdiği havuz? Doğru cevap ne olacak o yüzden? E seçeneği olacak. Şekildeki mavi küp bir ayrıtın uzunluğu x birim olan kırmızı küpün hacminin %25'i kadar hacme sahiptir. Buna göre mavi küpün yüzey alanı ile kırmızı küpün yüzey alanı oranlandığında aşağıdakilerden hangisi elde edilebilir? Şimdi minnoş tayfa bakın. %25'i kadarsa bunun hacmi 100V iken bunun hacmi 25V mi? Yani aslında bunun hacmi bunun hacminin kaç katı? 4 katı. Peki hacimleri oranı ayrıtlarının oranının ne katına eşit oluyordu arkadaşlar? 4 katına mı eşit oluyordu? O zaman ayrıtlar kübüne mi eşit oluyordu? Hacimleri oranı ayrıtları oranının kübüne eşit oluyordu. 4 olabilmesi için yani 100 ve 4'müş bunların hacimleri oranı. Peki bunu küp köke aldığımız zaman küp kök 4 nelerin oranı olur? Ayrıt oranı olmuş olur. Peki bu ayrıtlarının oranının karesine mi eşit oluyordu alanları oranı? Ne diyor? Mavi küpün yüzey alanı ile kırmızı küpün yüzey alanı oranlandığında aşağıdakilerden hangisi elde edebilir? Küp kök 4'ün karesini aldığınız zaman alanları oranına eşit olur. Alanları oranı. Bakın tekrar söylüyorum. Benzerlik oranının karesi alanları oranı, kübü hacimleri oranı. O yüzden küp köke aldık. Ayrıtlarına döndük. Ayrıtlarının bir daha karesini alacağız oranlarının. Alanları oranına gideceğiz. Şimdi hangisi elde edilebilir? Küp kök 4'ün karesi demiş. Küp kök nedir? 16 mıdır? Küp kök 16 ayrıldığı zaman 2 küp kök 2 mi olur? O zaman doğru cevap ne olacaktır arkadaşlar? E seçeneği.
Aşağıdaki tabloda bir okuldaki tüm öğrencilerin yaşlarına göre sayısı ve okuldaki yüzde oranı verilmiştir. Yaş 15, okuldaki öğrenci sayısı M, yüzdesi 5. Yaş 16, okuldaki öğrenci sayısı 120, yüzdesi %30. 17, öğrenci sayısı N %40. 18, öğrenci sayısı K, yüzdesi T. 19, öğrenci sayısı Y, yüzdesi 10. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bize bir soru. Öncelikle okuldaki tüm öğrencilerin yüzde oranı %100'ü bulması gerekiyor. Şimdi bunları topladım. 5, 30, 35, 40 daha 75, 85. Demek ki T dediğimiz şey yüzde nedir? 15'tir. Şimdi %30'a bakın, bu bizim rehberimiz olacak. %30'a 120 kişi düştüyse hemen oran orantı yapabilirsiniz. Mesela dediniz ki %30'a 120 kişi düştüyse %10'a ya da %5'e kaç kişi düşer? Öncelikle onu bir bulalım. 6'da 1'i olduğu için 20 kişi düşmez mi? %5'e 20 kişi düşüyor. %5'e 20 düştüğü yerde %10'a 40 düşmez mi iki katı olduğu için? %15'e %5'e 20 düştüğü için 3 katı düşeceği için 60 mı olmuş olur baktığınızda? Peki %40'a %10'un tam 4 katı mı düşecek? Yani 160 kişi mi düşmüş olacak? Baktığımızda M'yi 20, N'yi 160, K'yı 60, Y'yi de 40 bulmuş olduk. M 20 doğrudur. N 160 doğrudur. K 90 yanlıştır. Doğru cevap ne oluyor o yüzden? C seçeneği oluyor. T %15 evet doğru. Y eşittir 40 mı? O da doğru. Evet arkadaşlar, bir sonraki ders görüşünceye dek esen kalın, hoşça kalın, mat kafasıyla kalın.